Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne çiziyoruz efendim? Ne çiziyoruz? Suyumu içmeyi unuttum. Hemen enerjiyi tekrar yükseltiyoruz. Bugün sizlerle birlikte holigan karakterler çizeceğiz. Bir tane holigan kadın karakter, bir tane de erkek karakter. Gerçekten takımlarına bağlı, onları sürekli destekleyen, sürekli maçlarını izleyen ve giden iki karakter çizeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Yorumlara siz de hangi takımlı olduğunuzu yazmayı unutmayın. Benim için bu çok önemli. İnanın bana. Evet, şimdi <laughs> ne yapacaksam o takipçilerimden 4 tanesi Beşiktaşlı, 6 tanesi Fenerbahçeli. Bazen böyle şeyler söyler ya, gerçekten çok gıcık oluyorum. Hey merhaba, nerelisiniz? Hadi bana bunu yazın. Ya, ne yapacaksın Allah aşkına, ne yapacaksın? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dersimize tekrar odaklanalım. Biraz kaynattım biliyorum. Bu karakterlerimiz gerçekten takımlarına çok bağlı iki karakter olacak. Ellerine belki birer meşale, belki başka bir şeyler çizeriz. Tamamen doğaç diyeceğim. Umarım keyifli bir video olur. Hangi malzemeleri kullanacağımı malzemeler videomu izleyerek öğrenebilirsiniz. Dersimiz başlıyor. Evet, kadın karakterimizle başlayalım. Gözlerimizi biliyorsunuz şöyle yuvarlak çiziyoruz. Bize baksın bu sefer karakter. Şöyle göz kapaklarını da çizelim ve tıp tıp tıp. Şöyle bir burun çizelim. Bu sefer böyle bir burnumuz olsun. Evet, şimdi böyle çok mutlular. O yüzden şöyle ağzını böyle açabiliriz. Bağırıyorlar yani. Taraftarlar çıldırmış durumda. Bunlar holigan. Evet. Gerçekten heyecanlılar. Şimdi şöyle yüzümüzü kapatalım. Saçını da ekleyelim. Şöyle kulağı. Kulağını nasıl çizdiğimi biliyorsun artık. Şimdi buradan şu az önce benim taktığım fular gibi olan şeyden de takıyor olsun. Bakın böyle çizdim onu. Çok rahat bakın. Şuradan şöyle 3 tane adım attım. Tık indim. Şuradan da iniyorum tekrar.
Lay la lay. Şöyle uçları da olsun. Herhangi bir takıma ait çizmeyeceğim. Siz hangi takımlıysanız ona göre boyayabilirsiniz sonrasında. Hiç o şeylere girmek istemiyorum. Hey, hangi takımlısın falan. O zaman sana Fenerbahçeli çiziyorum. <laughs> Komiğime gidiyor. Evet, şimdi bu hanımefendinin kafasında bir de böyle aslında şöyle bir bandana gibi bir şey oluyor. Çok da anımsayamıyorum ama deneyeceğim. Böyle takımının renklerinin olduğu, böyle bölmelere ayrılmış kısımlar. Saçlarını da hatta şöyle yapalım. İkiye ayrılmış oluyor şöyle. Böyle saçlarımızı da çizdik. Saçlarımız şuradan değilsin. O zaman burayı da uzatalım. Hatta o zaman şöyle kulağımızı kapatacak kadar bir saçı olsun. Saçımızı böyle yaptık. Tabii şuradaki saçımızı da böyle biraz daha karalayalım ki daha net çıksın ortaya. O zaman kaşlarımız da siyah olsun. Evet. Bu karakterimizin formasını nasıl çiziyoruz? Şimdi bakın. Kolu çizdik. Bakın şimdi kolu böyle dümdüz çizersem düz olur. Şuradan kıvrılma noktası belirlersem şöyle bir kıvrılma noktası yaptım ve buraya böyle bir minik hareket yaptım. Tekrar altından aynı kısımla tam şuraya bir dirsek ekliyorum ve yukarı itiyorum. Gördünüz değil mi? Şunu tamamen hani kol nasıl, yani düz yapmak isterseniz nasıl olur onu göstermek için yapıyorum ama bence meşaleyi havaya doğru tutsun, sağına soluna uzatırsa al başına bela. Şimdi bakın yukarı çıktım. El çiziyoruz ilk defa sizlerle. Bunu ayrı bir derste de göstereceğim ama burada da önden görmüş olun. Parmağımızı çizdik. Boğumunu çizdik. Şöyle bir meşalemizi çizelim. Bu bakın şöyle dümdüz gidecek. Gidecek. Evet, buraya kadar gelecek. Zaten burada alevler devam edecek. Parmağımızı böyle böyle kapatıyorum. Bunu çizemezseniz çok sorun değil. Hani bunu nasılsa tekrar çizeceğiz. Şöyle bir ters silmek için böyle futbolcular kullanıyor. Onu taraftarlar da takıyor. Ondanımız olsun.
Buna da bu arada şöyle renkleri ayırmanız için yer yapıyorum. Alevi çizerken de bakın şöyle çiziyorum. Hatta şöyle etrafına minik minik dumanlar da çizebiliriz. Çünkü Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Şimdi bakın bu kolu şöyle bitirenler var. Evet, böyle bitirilebilir ama bence burada birazcık daha boyut kazandıralım. Yani şöyle yapalım. Gördünüz mü? Kol şimdi bu dairenin içerisinden çıkmış oldu. Daha da güzel durdu bence. Evet, şuradan da diğer omzumuzu indirelim. Oralara kadar saçlar gelsin. Hanımefendimizin son hali hazır. Artık takımı hangi takımsa onunla ölmeye gelmiş. Onunla. Meşalemizin şuralarını böyle yapalım. Bence çok güzel oldu. Şimdi çinleme zamanı. Gözler kalbin aynasıdır. Diyor musunuz acaba siz de her seferinde? Umarım demiyorsunuzdur. Bu gözümüzü de çizdik. Burnumuz. Gördüğünüz gibi ifadelerimizle kaşlar, ağız ve hareketlerle aslında kızın ifadesi bize tamamen geçti. Şu an çok mutlu. Belki bir kupa kazanmışlar, belki bir maç kazanmışlar. Bunların hepsini anlayabiliyoruz. Ya da maç öncesinde sevinen bir karakter çizdiniz az önce. Bunların hepsi olabilir. Önemli olan duygunun zaten geçmesi. Saçlarımızı şöyle indirdik. Önce şu fuları düzeltelim. Umarım bunun adı fulardır. Eğer değilse gerçekten bir tık üzülebilirim. Niye üzülüyorsam derdim yok benim daha. Buna üzüleceğim. Ya niye ona fular dedim ya. Of ya. Ama fular fular ne olacak? Atkı değil yani sonuçta. Yazlık atkıymış falan böyle. Daha saçma isimler. Şu saçlar da biraz önüne gelmiş. Bakın böyle düz çizmiyorum. Kesikli çizip birleştiriyorum. Çünkü saçlarımız o şekilde biliyorsunuz.
Buraları ben böyle yapıyorum ama sizler istediğiniz gibi farklı renklerde belki kendinize benzetmek isteyebilirsiniz. Ona göre dizayn edebilirsiniz kendi saçlarınızı. Birçok örnek yaptım biliyorsunuz. Onlardan birini deneyebilirsiniz. Şimdi şu ayrılan kısımları ekliyorum. Evet, kolumuza geldik. Bu iç kısmını boyarsak, cümleme bakar mısınız? Boyarsak daha güzel gözükecek. Evet. Şu dumanımızı ekleyelim. Bir tane daha parmağımızı ekleyelim. Çünkü eksik parmak çizmişiz galiba. Beni yorumlarda mahvederdiniz. O yüzden iyi yakaladım. Evet. Bu kısmımızı da çizdik. Kadın holigan karakterimiz hazır. Şimdi erkeği de aşağıya çizelim. Yani bu bir gerçek, erkekler biraz daha çıldırıyor. Yani gerçekten böyle gözleri dönebiliyor. Ay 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 diye. Bir öyle bir dönemim oldu mu? Oldu. Ya kız arkadaşım Seçil koyu Beşiktaşlıydı. İlk zamanlarımızda ben de ya Beşiktaş'ı severdim ama böyle delirecek kadar böyle hani öf be ne Beşiktaş falan diye çok tutunmazdım ama o dönem acayip bir Beşiktaş aşkım vardı. Böyle Liverpool maçlarından tut her maça falan gidiyorduk. Bu da böyle bağırıyor erkek karakterimiz. Bağırmayan taraftar nüm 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 diye bağırıyor galiba. Şöyle yüzünü tamamlayalım. Bu da böyle kafasının üzerine şey yapsın. Kollarını kaldırmış. Yumruk yapmış olsun. Ne yapıyoruz? Burayı böyle yapıp içerisini boyuyorduk. Evet. Bu da yine. Bunda da böyle takalım mı? Takalım. Hadi onun da olsun. Neden onun olmasın ki?
Evet, çizdik. Bir tane de aşağısına doğru çizelim o zaman. Çünkü öyle takıyorlar diye biliyorum. Saçlarını da böyle çıldırdığı için etrafından böyle termer atsın. Maçta böyle <laughs> onlardan daha çok koşuyorlarmış izlenim oluyor ya, o yüzden. Evet, karakterimiz hazır efendim. Şu kısmı şöyle iteyim. Evet, affedersiniz, o kısmı öyle çizdim. Şimdi mürekkeplerken daha rahat gösteririm orayı, merak etmeyin. Önce gözlerimiz, kaşlarımız, dişlerini de mürekkepledik. Dağılmış saçlar, bu ter lekeleri. Burayı böyle yaptığımızı biliyorsunuz. Evet, şimdi şurayı çizdik. Evet. Şimdi parmaklarımızı tamamlıyoruz. Burası da var. Burayı da tamamladık sayılır. Bu fular kısmına geçiyoruz. Aa, yanakları çizmedik. Hiç söylemiyorsunuz falan <laughs> diyormuşum. Evet. Bakın burada şöyle bir şey yaptım. Devam ettim. Sonra bakın alt kısmına da aynı şekilde yaptım. Devam ettim. Bu da onun öyle boğum noktası gibi oldu. Bu kısmı böyle tık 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 yapıyorum. Evet. Diğer kısmı da böyle yapıyorum. Bunu dediğim gibi istediğiniz gibi bir şey yapabilirsiniz. Böyle. Çubuklu forma yapabilirsiniz veya başka tarzda. Onları tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Ve şimdi bu kısımlarımızı silelim. Eskiz kısımlarımızı.
Ve hazır. Son halimiz gerçekten bence keyifli oldu. Herkesin benimle beraber lay la lay dediğini düşünüyorum. Ve bu dersimizde bir kadın bir de erkek müthiş taraftarlar, holiganlar çizdik. Hanımefendinin elinde bir meşale var. Beyefendi çıldırmış durumda. Ne olur 3. golü de atın diye bağırıyor resmen. Umarım bu dersimi çok sevmişsinizdir. Karakterleri umarım istediğiniz gibi çizmişsinizdir. Dediğim gibi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz, renklendirebilirsiniz. Kendi takımınıza veya kendi tarzınıza göre farklı karakterler denemenizi tavsiye ediyorum. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde veya videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.